Tilki ile eşek. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarlarda bir orman varmış. Günlerden bir gün tilki ile eşek arkadaş olmuş. Ormana giderken tilki eşeğe, "Arkadaş, ben seni bir kavak bahçesine götüreyim" demiş. İkisi birlikte bahçeye gitmişler. Eşek kavakları yemiş ve bir süre sonra karnı doyunca anırmaya başlamış. Kavaklığın sahibi sesi duyunca hemen oraya gelmiş. Eşeğin izin almadan kavaklığına girdi ve bahçesindeki kavakları yediğini gören bahçe sahibi eşeğe çok sinirlenmiş ve onu azarlamış. Tilki ne oldu diye sorunca, "Ne olsun tilki kardeş, kavaklığın sahibi biraz kızdı, bağırdı, sonra bıraktı gitti" demiş. Bu defa tilki, "Ben seni bir mısır tarlasına götüreceğim ama sen anırıp milleti başımıza toplama" diye tembihte bulunmuş. Eşek de, "Tamam, bu sefer anırmayacağım" demiş. Birlikte mısır tarlasına gitmişler. Eşek mısırları yiyince tekrar anırmaya başlamış. Mısır tarlasının sahibi de eşeğin sesini duymuş. Tarlasına gelmiş. Bir de ne görsün, eşek mısırları yiyor. Bunun üzerine mısır tarlasının sahibi eşeğe bağırmış ve kızmış. Bu sırada tilki saklanıyormuş. Tarla sahibi tarlasına izinsiz giren eşeği kovduktan sonra tilki eşeğin yanına gelerek tekrar ne oldu diye sormuş. Eşek de, "Ne olsun tilki kardeş, tarla sahibi biraz kızdı, bağırdı, sonra bıraktı gitti" demiş. Tilki bu defa da eşeği üzüm bağına götürmüş. Tilki eşeğe yine anırmamasını için tembihte bulunmuş. Eşek söz vermiş. Fakat üzümleri yiyip karnı doyunca yine dayanamamış, anırmaya başlamış. Mal sahibi gelince eşek yine bir güzel azar işitmiş. Tilki de uzaktan bu manzarayı seyrediyormuş. Eşeğin değişmeyeceğini anlayan tilki kendi kendine, "Huylu huyundan vazgeçer mi hiç" diyerek oradan ayrılıp yoluna yalnız devam etmiş.